Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugünkü videomuzun ikinci devamını çekeceğiz. Babamla birlikte.
İkinci bölümü çekeceğiz.
Evet, ikinci bölümü çekeceğiz.
Arkadaşlar merhaba. Ezgi'nin kanalına Ezgi ile birlikte hoş geldiniz. Ortada kimse de yok ama hoş geldiniz gene de. Arkadaşlar şimdi <clears throat> devamında neyi çıkardık? İnci kızımızı çıkardık. Biraz önceki anlattığımız şey, yani geçen bölümdeki anlattığımız şeyin devamını anlatalım Ezgi'cim. Şimdi Ezgi'cim bir çekil ki anne rahat çeksin. Şimdi bak kızım. Biraz önceki bahsettiğimiz şey vardı ya. Kim kime ne kadar benziyor? Baba ve kız. Baba ve kız. Şimdi Ezgi'cim mesela İnci'nin kuyruğu, göğüsü, karnı kime benziyor kızım?
Babasına benziyor.
Babasına benziyor. Evet, babasına benziyor. Yani kuyruk tarafı daha hoş değil mi?
Evet.
Göze daha hoş geliyor. Yani bu göz açısı. Yoksa köpeğin hani biri kangal biri değil demek falan değil. Nasıl diyeyim? Açıları yani. Fiziksel açıları diyelim. Hayır. Bunlar birbirine giriyor. Bu arada İnci ve Panter'in dilleri nedir arkadaşlar?
Benekli ve bağlı.
Benekli. Beneğin özelliği nedir kızım? Bilmiyorsun. Ezgi sen hiçbir şey bilmiyorsun abi. Sen benim yanımda nasıl? Sen bu gidişle okulu bitiremeyeceksin ya.
Bilmiyorum.
Panter'in diline bak bakayım.
Gel bakayım buraya sen. Baba bunda da var ama böyle içte bu da.
O da benekli değil mi?
Evet.
O da benekli, evet. Benek nedir arkadaşlar? Benek şudur. Hani gerçekten genetik olarak ne anlama gelir onu ben bilmem. Ama kangal köpeklerinde eskiler hep der ki dili benekli it daha iyi ittir der. Niye derler? Belki atalarımızın tecrübesi diyelim. Hani şu tırnaklı köpek diyoruz ya mesela. Yavuz, Venüs, Panter, İnci, bunlar hep çift tırnaklı. Şimdi e, bunlara hata sayıyorlar ama bence bir hata değil, aksine sert köpek demek o.
Bence de.
Şimdi mesela İnci'nin vücut daha hoş. Şimdi bu vücut ne işe yarıyor kızım? Köpekte bu vücut ne işe yarar? Anlat bakayım bir.
Güç. Gücü.
Güç değil kızım bak. Bu vücut ne kadar sağlam olursa sırt çizgisi, kuyruk kökü, kuyruk çıkışı, şu arka basarların sağlamlığı ne kadar sağlam olursa köpek şaha kalktığında yere düşmez.
Evet.
Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani köpeğin yere düşmesini engeller. Arkası ne kadar sağlamsa o kadar sağlam. İlla her şey çene demek değil yani. Köpeğin fiziğine de o yüzden önem veriyoruz. Şimdi bir yarışma köpeği var arkadaşlar. Bir de görev köpeği var. Şimdi görev köpeği, dağda çalışan köpek ayrı bir köpek. Yarışma köpeği ayrı bir köpek. İnsanlar genelde yarışma köpeğine bakıyor. Şimdi düşünün. Bir manken var. Manken. Mankenin görevi ne? Podyuma çıkıp düzgünce yürümek.
Değil mi? İnsanlara hoş bir görüntü vermek. Atıyorum üzerindeki tanıttığı şeyi ya da giysisini hoş göstermek. Bunun için ne lazım? Manken gibi bir fizik lazım. Şimdi mesela bizim panterden manken olur mu? Olmaz. O iş köpeği. Şimdi inciden manken olur mu? Olur. Çünkü hani görsel olarak şık duruyor. Anlatabildim mi? Şimdi yarışma köpeğiyle görev köpeği tamamen ayrı köpek demeyelim de. Yani yarışmaya göre köpek beslersek olmaz. Göreve göre de köpek beslemek lazım, yarışmaya göre de. Şimdi görevdeki mesela baktığınız zaman e, sürü sahipleri nedir? Benim köpeğim tipsiz olsun, ufak olsun, büyük olsun ama sürümü korusun. Ya da kapısına bağlamıştır adam, der ki benim köpeğim adama gelsin, kimseyi koymasın buraya, tipini yiyeyim der mesela. Önemli değildir onun için. Ha, yarışmaya götürmüşsünüzdür. Şimdi <clears throat> bakın, köpeğin yarışmadaki özelliği nedir arkadaşlar? Kangal. Gel, gel kızım, gel. Bir göğüs açısı. İki, şuranın sağlamlığı. Üç, sırt çizgisi dümdüz gelmeli. Kuyruk kökü kalın ve ortadan çıkmalı. Ne bu tarafa düşmeli ne de o tarafa düşmeli. Tam ortadan olmalı. Şunlar dirsekli olmalı. Şuralar baldırlı olmalı. Ee, şimdi bir de kangal köpeğinin farklı bir özelliğini anlatayım ben size. Kangal köpeğinin atıyorum şu kemiklerini düşünün. Şu bacak kemiklerini. Kurtta da hakeza aynıdır. Kurdunki çok daha sağlam bundan bu arada. Kurt en iyi kangal köpeğinden bile beş kat daha fazla sağlam, daha hızlı bir hayvan. Ona göre hesaplayın. O yüzden o basit köpekleri çok rahatça yiyebiliyor. Ee, kangal köpeğinin şu kemiği atıyorum öldükten sonra alıp incelediğinizde kangal köpeğinin kemiğinin içi ilik kısmı, atıyorum şu kol öldü, ceset kurudu. Aldınız elinize inceliyorsunuz. Bu kemik kısmı iliği çok az, komple dolu. Yani sanki çelik doldurmuş gibi düşünün. Ama mesela o kırık köpeklerin bilhassa böyle kalın kemikli, mal bacağı gibi olan mastif dediğimiz köpeklerin kemiklerine baktığınız zaman dıştan iri, içi boş. İçi bomboş bunun. Yani ilik kısmı geniş, dış e, dış ince, dış kabuk ince. Ama bununki komple boşanmış. Şimdi bakın, bir de genetikte şöyle bir şey var. Köpek üretirken buna da çok dikkat edin. İşte ala köpek falan diyoruz ya bazen, rengi bozuk köpek. Şimdi bu aslında neden kaynaklı?
Biraz da ben kendime damızlık koyarken neyi yapmışım mesela baktığınız zaman. Ezgi bir çekil. Çekil kızım bir. Şimdi Yavuz'a bakın mesela hiçbir yerinde göğüs hariç beyaz bir rengi yoktur. Ki göğüsteki beyaz kurtlarda da vardır biliyorsunuz. Bütün kurtların göğsü beyazdır aynı zamanda. Şimdi tüy rengine baktığınız zaman kurt rengiyle aynı. Yani doğaya uyum sağlıyor. Tek renk değil dediğim şey bu.
Evet.
Anlatabildim mi? Aslında köpeğe baştan sona baktığınız zaman bir renk gibi ama tüyünün içinde sarı, siyah, açık, boz hepsi karışık.
Mesela burası siyah. Burası biraz daha açık.
Yani toprağa uyum sağlayabiliyor hayvan. Gezdiği araziye. Keza bunlarda da aynı mesela dikkat edin. Sadece göğsünde beyaz var, kalan tarafında yok. Şimdi bu ne? Hani ben diyorum ya ıslah çalışması. Aslında ıslah dediğim şey bu. Yani köpeğe daha daha iyisini yakalamak. Şimdi bunlar Yavuz'dan sonra türeyenlere bak mesela. Hiç bacaklarında başlarında beyaz yok.
Evet.
Mesela bizim Mira'da da yok. Oysa Venüs'ün mesela bacakları beyaz değil mi? Şimdi beyaz köpek gel sana şuradan göstereyim kızım. Gel. Gel kızım. Şimdi bu köpeğimizin ne mesela Ezgi? Beyazı fazla değil mi ayaklarında?
Evet. Ayakları beyaz. Böyle fazla.
Şimdi bu köpeği alırsak biz mesela aldık bu köpeği. Yavuz'la değil de atıyorum bacakları beyaz bir köpekle eşledik.
Hı hı.
Bacakları beyaz bir köpekle. Eşlersek eğer o beyazlar ne olur biliyor musun? Mesela bu köpeğin bir bacağı beyaz, iki bacak beyaz, arka bacak beyaz, boynunda beyaz çıkar.
Evet.
Anladın mı?
Her taraf.
Beyaz gitgide ilerler. Düşünün, e, hayvan daha anne karnında yumurta döllendi. Tamam mı? İki plaka birleştiğinde atıyorum bunda beyaz, onda beyaz. Plaka birleştiğinde ne olacak? Plakanın yüz yerinde beyaz olacak.
Evet.
Yani yüzde oranını yükseltecek. Ama bu köpeği alıp Yavuz'la işlediğinde
Beyaz azalacak.
beyaz daha azalacak. Beyaz renk çoğaldıkça ne olur biliyor musun? Beyaz renk hatadır. Bak kangal değil demek değil. Ama hatadır. Hatayı azaltmak için ne yapacağım? Onu bacağı beyaz olmayan bir köpek. Yani ama şimdi bacağı beyaz olmayan bir köpek. A versiyon. Salak bir köpek. Ama ondan değil. Hem karakteri güzel olacak. Hem tipi güzel olacak.
Hem de
Hem kangal olacak. Ama beyazı da az olacak. Tabi bu uzun süreç gerektiriyor. Öyle bu hemen olan bir şey değil diyorum ya, ben yirmi yirmi beş senede anca oraya getirdim onu. Ondan sonra bundan birleştirdiğinde ne olacak? Şimdi Yavuz'la bunu birleştirdiğimizde ne oluyor? Daha önce yavru aldık.
beyaz.
Sen gördün değil mi? Sadece bir iki tane yavrunun ayağında hafif beyazı çıktı.
Hafif beyaz. Kalanı beyaz azalacak.
Kalanı ne oldu? Tek renk. Daha yakışıklı, daha güzel. Vücutlar otomatik. Cesaret manyak. Doğru mu kızım?
Evet.
Şimdi bunu yakaladık mesela. Gel.
Şimdi şuradan ayrı bir şey göstereyim. Şu köpeğe bir yakınlaşalım. Şimdi bu bizim kızımızın adı neydi Ezgi?
Bahar.
Bahar. İlkbahar mı sonbahar mı?
İlkbahar. <laughs>
İlkbahar. Tamam, ilkbahar olsun. Şimdi bu kızımızı ne zamandır bekliyoruz biz yavru almak için?
Valla bir sene, bir buçuk, iki sene falan mı?
Bir sene oldu değil mi hemen hemen? Bir senedir bekliyoruz. Niye bekliyoruz?
Çünkü güzel.
Durma, neresi karlı, bir senedir besliyorsun ve sana hiçbir şey vermemiş.
Yani yavruları güzel olur, o yüzden dedim.
Yavruları güzel olur de bak.
Evet.
Öyle diyebilirsin. Ama karlı bir köpek mi? Hiç değil.
Değil.
Yiyip içip yatıyor sadece. Şimdi bunu niye bekliyoruz biliyor musun Ezgi? Bu köpeğin soyu sopu düzgün.
Evet.
Doğru mu? Bu köpekten sadece bir damızlık alabilmek için bekliyoruz onu.
Evet.
Yani ondan bir kar gütmüyoruz. Bizim aslında üretimler hep böyle arkadaşlar. Yani kar amaçlı değil, daha iyisini yakalamak, daha güzelini yakalamak, hayalini gerçekleştirmek mevzu bu. Şimdi bu köpeğin mesela salı güzel, boyu güzel.
Evet.
Ne hatası var kızım? Bak bakayım.
Tüyleri. Şöyle
Tüyleri şimdi bozuk tüyü. Biraz da rahatsız hayvan o ondan.
bakayım. Kuyruğu şey fazla güzel değil.
Mesela arka yapısı inci gibi değil. dört çarpı dört değil. dört çarpı üç.
Evet. Yani biraz daha.
Mesela tamam mı? Hata var. Yani kangal değil demek değil. Daha iyi bir vücut olabilir demek.
Evet.
Artı bu köpeğin neyi var? Mesela dışarıya bırakıyorsun.
Fazla uzak.
Çenesi kesmiyor. Köpeğin çenesi kesmiyor. Yani tutuyor ama kap kapçı yani. Şimdi bunlar bunu pantere çekersek ne olur mesela?
Ee, arka tarafı.
Açıklayamıyorsun. Senin öğrenciliğin iyi değil abi.
Arka tarafı daha düzgün çıkar.
Pantere çekersen arkadaşlar size bir tüyo vereyim. İleride Ezgi düzgün it üretemeyecek gibime geliyor. Çünkü görmeden cevap veriyor. Yani bakarak düşünerek değil.
Görmedim. Doğmadı ki.
Ondan sonra şimdi şeyi görmüyor mesela. Bunu pantere çekersek kızım, bunun zaten arka iyi değil.
Evet.
E panterin arkada hakeza iyi değil.
Ee,
E ne olur?
iyi çıkmaz.
Eğri büğrü çıkar. Doğru mu?
Evet.
Ha, panter gibi çenesi çıkabilir. Sert de çıkabilir.
Evet.
Ama bu sefer de tipten kaybederiz değil mi?
Evet.
Peki bunu Yavuz'a çekersek ne olur?
Arkası düzgün çıkar. Çenesi kuvvetli olur. Tipi de güzel.
Kameraya bakıp konuşursak sevinirim.
Tipi de güzel olur. Güzel olur yani.
He, anladım. İyi inşallah. Şimdi bunu Yavuz'a çekmemiz lazım. Bunu pantere çekersek hata yaparız. Bu sefer sanki panterin yavrusu kötüymüş gibi olur kızım.
Aslında öyle değil. Panteri ne yapacaksın? İnci kılıklı dişilere çekeceksin. Böyle dört çarpı dört basan. Panterin cesarete ihtiyacı yok. Bak şimdi köpekte olan şeyleri değerlendir. Al eline. Yaz bir deftere. Panterde olan ne? Cesaret. Sal. Güç.
Evet.
Çene. Hepsi muhteşem.
Evet.
Köpeğin tek eksiği ne?
Bacakları biraz daha.
Bacakları arka, yani basarlarında bir sıkıntı yok.
Evet.
Kuyruğu böyle biraz daha la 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 sallım saçak yani. Bunu neyle giderirsin? Bu özellikleri de karşıya katarak inci gibi dişi mesela. Çek inciyi. İnciyi bir çekebilirsek. Bak görüyor musun inciyi kızım? dört çarpı dört vücut var. Şimdi dön bu tarafa. İnci gibi dişiye çekmemiz lazım ki panterden güzel yavru çıksın.
Evet.
Yani hani biraz önce dedim ya, benim yaptığımı yaparsan başarısızsın, daha iyisini yapmalısın diye. Onun gibi düşün. Şimdi bu dişiyi demek ki Yavuz gibi erkeğe çekmek lazım.
Evet.
Dişinin zaten boyu var. Çenesi yok. Arkası iyi değil. Yavuz'un arkası iyi. Tamam mı?
Evet.
He, Yavuz'un her şeyi muhteşem zaten.
Evet.
Eksik olan bir tarafı yok. Yavuz'la eşlersen ne olur?
Mu.
Yavuz gibi cesur, Yavuz gibi çenesi kesen,
Evet. Arkası düzgün.
arkası düzgün, fıstık gibi prototip çıkarırsın.
Evet.
Yani prototip dediğimiz şey aslında o. Mesela Atlas gibi düşün.
Evet.
Şimdi Atlas'ın annem mesela biraz hantaldı değil mi? Doğru mu?
Evet. Öyle.
Ondan sonra pataputa gidiyordu.
Penguen gibi.
Atlas ne oldu? Yavuz'la birleşince daha güzel ağızlı. Mesela ağız babasından daha güzel oldu. E, göğüs aldı falan. Ne oldu?
Daha güzel.
Prototip oldu.
Evet.
Yani bunun hepsini yakalayamazsın zaten. Şimdi Panter'le İnci de de aynı mesela. Hepsini aynı anda yakalayamazsın. Daha iyi yakalamak mevzu. Köpeklerde de arkadaşlar diyorum ya, anne çok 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 önemli. Yani hep babaya güvenmeyin. Anneye de güvenin. Mesela ben köpek üretirken bak ne dedim? Burada damızlık koyuyoruz. Kimden koymuşum damızlığı? Kara kızın. Şimdi burada damızlık kim var? Mira var. İnci var. Panter var. Bunlar ne? Anneden kaynaklı damızlık koyduklarım var.
Evet.
Venüs çok iyi olduğu için Venüs'ten koymuşum.
Venüs'ten.
Yavuz'un her yavrusunu damızlık koymamışım. Doğru mu?
Evet.
Belki çok iyileri de çıkıyor arada. Ama her yavrusunu damızlık koymamışım. Kimi koymuşum? O annelere güvendiğim annelerden doğanlardan koymuşum mesela.
Evet.
Bu böyle bir şey. Şimdi insanlar da köpek üretirken ne yapıyor? Güzel bir baba var. Baba muhteşem baba, manken baba, şampiyon. E ona çekelim köpek çıksın. Öyle köpek çıkmaz.
Gerçekten alıp inceleyip koyman lazım. Yoksa köpek bulamaz. O zaman ne yaparsın? Biz o yüzden ben her yere köpek veriyorum. Bir batım sonra bir bakıyorum ki köpek öldü. Her şey bitti. Her şey bitmeyecek. O köpekten bir şey üretmen lazım.
Evet.
Gerekirse beş sene bekleyeceksin, altı sene, yedi sene. Onun kıçı sıra bekleyeceksin. Ondan kar gütmeyeceksin. Ondan bir tane damızlık yakalayacaksın.
Evet.
Mevzu bu. Uyumana gerek yok bu arada. Gündüz sıcak vurdu ama uyuma bence.
Gözüme düşüyor.
Ee, yani biz köpekleri bu şekilde üretiyoruz arkadaşlar. Şu da var Ezgi'cim. Tabii sen daha gelişeceksin. Ben köpeğin postundan tut, kemiğinin içinden hangi damar geçer? Bu kas ne işe yarar? Bu kuyruğun görevi nedir? Bu kuyruk böyle olursa ne olur? Öyle olursa ne olur? Köpeğin çenesinin kesmesine kesmemesine ne neden olur? Ne neden olur mesela? Çene kasları.
Çene kaslar.
Kaslar sağlamsa iyi keser. İnsanlar dişine bakar. Aslında o çene kaslarındandır gücü.
Evet. Buradaki kaslar daha kuvvetliyse daha çok çok keser.
Ondan sonra açarlar ağzına, wow bu kadar dişi var hemen sokacak sanki. Yok abi, burada çene kasta olmazsa burada neyle basıyorsun hani a ı edersin kalır yani. Ondan sonra onların hepsine bakıyorum mesela ben. O düz bakmıyorum yani, köpeğin içine ta ciğerine röntgen yapıp bakıyoruz. Röntgen yaparken illa şeydeki röntgene gerek yok. Buradan baktığın zaman görüyorsun zaten. Bir şeye baktığın zaman görebilmek mevzu.
Evet.
Ezgi'cim. Ki biz bu şekilde köpek üretiyoruz arkadaşlar. O yüzden de köpeği fazla çoğaltmıyoruz. Niye çoğaltmıyoruz? Köpeğin soyunu sopunu bilmiyorsak eğer, ki insanlar bize habire şey gönderiyor, fotoğraf gönderiyor biliyor musun? Bu kangal mı iyi olur mu kötü olur mu? Abicim ben ne bileyim, ben falcı değilim ki. Yani ben falcı değilim. Ben sadece bakarım. Tip olarak benziyorsa kangala tipi kangal derim ama yüzde yüz eminim diyemem. Çünkü bilmiyorum soyunu sopunu.
Evet. Sen çok.
Doğru mu?
Evet.
Şimdi mesela şuna çok dikkat edin. Bir saf kanla bir melez köpeği alırsınız. Melez ya da tamamen ayrı bir ırk. Mesela biz hayvanlarda oluyor ya büyük başlarda birisi Holstein birisi Simmental. İlk batım, ilk doğurduğu muhteşem güzel olur. İlk, ilk melez yani.
Evet.
Yani atıyorum beyaz bir insandan zencinin melezi muhteşem güzel oluyor. Bir batım sonrasına bakıyorsun hiçbir cacık çıkmıyor. Tırışka çıkıyor. Ondan sonra <laughs> niye gülüyorsunuz ya? Harbi melez kızlar güzel oluyor biliyorsunuz arkadaşlar ama bir batım sonra knockout. Yok, gerisi yok. Ondan sonra ilk batım çok güzel çıkar melezde. Ondan sonra siz onu bir daha düzeltemezsiniz. Şimdi soruyor insanlar, bunun bu tarafı melez de buna kangal çeksek olur mu? Abi olmaz. Olmaz yani, çünkü kanına bir kere girdi ya. Sen ne yaparsan yap o melez orada bir gen plakası düşün. Gen plakası binlerce var üzerinde bu plakanın. E orada bir yer gene melez olacak da.
Evet.
Yani bunu değiştiremezsin.
Soyunda var.
Ya beş tane yavru doğurdu da bunun ikisi melez, üçü kangal değil. O üçü de kangal değil. Kangal görünümlü sadece. Bakın sadece kangal görünümlü. Ama kangal değil aslında o.
Yani o yüzden mesela bakıyoruz. İşte insanlar diyor ki görüyor tamam bu saf kangal. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Biliyor musun anasını, dedesini, nenesini, ötesini, berisini? Bilmiyorsun. O yüzden bilemezsin. Bunu bilmek için ne lazım kızım?
Soyunu sopunu incelemek lazım.
Kızım öyle değil ya. Abi bu çocuk hiçbir şey öğrenmemiş. Bu nasıl bir öğrencidir ya? Kızım atıyorum Yavuz gibi bir bildiğin köpeği aldın.
Evet.
Bildiğin köpek.
Evet, bildiğim köpek.
Dışarıdan gelen bir dişiye çaktın.
Evet.
Şimdi Yavuz'dan eminsin.
Evet.
Çünkü soyunu sopunu biliyorsun. Bir köpeğe çaktın. Eşleştirdin.
Evet.
Yavru çıktı bundan. Bak benim bir ünlü sözüm var ya, atasözü olacak ileride bu. Şimdi tüm, tüm köpekçiler kullanıyor da biz zaten ben bir şey söylüyorum arkasından hemen uyduruyorlar. <laughs> Ondan sonra.
Neydi? Hangisi?
Köpeğin yavrusu köpeğin soyunun aynasıdır.
Ha, evet.
Çaktın bunu. Bu köpekten iki tane melez köpek çıktıysa bu köpek köpeğin soyunda melez var demek.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Bunu damızlıktan çıkaracağız demek. Yavuz'u çıkaracak değiliz, onu biliyoruz çünkü.
Ya evet. Bilmediğimiz köpek çıkarız.
Heh. Mevzu bu. Şimdi bir de ya şu, şunu da söyleyeyim. Geçen arkadaşlar uyarıyor da arkadaşlar. Bu internette yüz tane Barış Çiçek var sahte. Abi hep sahte. Ondan sonra. Artı ee, bir de şu var. Bakın arkadaşlar benim bir tane Instagram hesabım var Barış Çiçek. Kangal mıydı? Neydi lan sonu?
Evet. Barış Çiçek Kangal.
Kendi Instagram hesabımı bilmiyorum. Allah belanızı vermesin. Facebook'a arada bir giriyorum. Bir tane Facebook sayfam var. Bir de bu YouTube kanalımız var. O da Ezgi'ninki. Üçüncü e, üç oldu değil mi lan?
Evet, dördüncü.
Yanlış saydık. Benim de matematik. Aslında benim okuldayken matematik çok iyiydi ya. Niye böyle oldu? Sonradan kafa gitti. Başka bir hesabım yok arkadaşlar. Şu internette her şeyi altına Barış Çiçek bunu izliyor, Barış Çiçek bunu takip ediyor etmeyin. La ben kendi babamı takip etmiyorum. Ne diyeceğim? Ne işim var ya? Ondan sonra yani gerçekten yok. Hiç kimsenin hiçbir işim yok. Hiç kimsenin ne paylaşmış, ne etmiş, ne yapmış. Emin olun hiçbir şeye bakmıyorum. Çünkü bu köpek camiası denen camia biliyorsunuz. İçinde çok güzel insanlar olmasına rağmen insanı yıldırıyor. O yüzden hiç kimseyi izlemiyorum. Emin olun bundan. Ezgi'nin üstüne yemin ediyorum. Öyle yok, namaz vakti değil, karıştırdık. Ezgi'nin üstüne yemin ediyorum ki gerçekten hiç kimseye bakmıyorum, izlemiyorum. Yani yok abi yok, ben sadece kendi işime bakıyorum. Çünkü diyorum ki ben bu, bu, bu yolda devam. Zaten benim yıllardır yapmaya çalıştığım şey, bu YouTube kanalını açmamızdaki de neden de bu. Daha çok insana ulaşıp bu kangal köpekleri yok olmasın. Bunların gerçekleri olsun. Hatta daha daha iyileri olsun amaçlı. Başka gerçekten hiçbir amacımız yok. Öyle bir amacımız olsaydı burada doğurmayan üç dört tane dişiyi beslemezdik. Değil mi Ezgi'ciğim?
Yani bir köpek çiftliğine götürün bunları, vallahi beslemez. Ben zaman zaman öyle köpekleri besledim ki altı sene yedi sene bir köpeğe beslemişim. La yedi senede bir yavru vermemiş ama gene beslemeye devam ediyorum. Niye biliyor musunuz? Sadece bir umut. Belki bir yavru çıkar diye. Yani onun haricinde bir umut yok. Onun haricinde bir derdimiz de yok inanın. Ezgin gene uzattık ya biz videoyu. Abi benim çene gitti mi gidiyor.
yirmi bir. yirmi bir dakika olmuş şu an.
Tamam arkadaşlar, bunu da kapatalım. Sonra kimi anladık?
Üçüncü bölüm de mi olacak?
Üçüncüyü de anladık. Tüküreyim ya. Bazen böyle ağzımdan bir kelime kaçıyor, hemen yakalıyorsunuz yani. Bunu da yakalamayın, es geçin biraz ya. Hoşçakalın arkadaşlar.